Gel, gel kuzum. Gel oraya saklanma gel. Sağ tarafında koku, sağ tarafında koku. Gel. Gel. Gel burada burada gel. Gel. Gel kuzum. Gel tanışalım gel. Gel. Ben senin amcan olayım gel. Gel burada burada. Araba. Arabadan koku geliyor arkadaşlar. <laughs> Arabaya hücum ediyorlar. Gel al. Al kuzum gel. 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 Burada burada gel. Gel. Bak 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 burada burada. Bak gel gel. Gel kuzum gel. Gel gel. Gel. Hadi doyur kendini gel. Evet buldun işte kuzum. Bu kadar kolay. Kenara çekelim şimdi gel. Çok güzelsin bıdılım. Korkma benden. Korkma korkma. Korkma. Korkma bıdılım korkma. Sevdin mi? He? Güzel mi? Afiyet olsun. Maşallah. Maşallah. Gel kuzum gel. Gel. Gel buraya bırakıyorum gel. Gel. Gel bıdılım gel. Kenara çekeyim gel. Araba çarpacak gel. Gel gel. Gel bıdılım gel. Gel. Burada burada gel gel. Gel burada gel gel gel. Bıdılım gel gel. Koş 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 burada burada koş. Koş burada gel. Gel pis pis pis. Burada burada gel gel gel. Gel burada gel gel gel. Gel bıdılım gel gel. Burada bak bak. Bak bak. Bıdılım. Al. Koş. Koş.